Merhaba, iki dakika Bilim'e hoş geldiniz. Ay'a baktığınızda onu dünyadan ayıran çok önemli bir özelliği hemen fark edersiniz. Ay yüzeyi kraterlerle kaplıdır. Cildini çıbanlar basmış gibidir. Peki bizim dünyamız niye Ay'a kıyasla daha pürüzsüzdür? dört nokta altı milyar yıl kadar önce yeryüzümüzün ilk hali meydana gelmiştir. Bugün kabul edilen teori, başka bir gök cismiyle çarpışma sonucu yeryüzünün bir parçasının koptuğu ve çarpışan bu iki cisme ait maddelerden ayın meydana geldiği yönündedir. Ayın ve yeryüzünün dışında güneş sistemimiz ayrıca birçok küçük gök cismiyle doluydu. Bunlar Ay'la ve başka gezegenlerle sürekli çarpışıyordu. İrili ufaklı meteorlar ses hızının iki yüz katı hızla gezegenlerin yüzeyine düşüyordu. Çarpma enerjisi o kadar büyüktü ki düşen cisimler anında patlıyor ve buharlaşıyorlardı. O sırada çok miktarda malzeme dışarı savruluyor. Çarpma noktasında derin kraterler oluşuyordu. Ancak ayın tersine yeryüzünde bir atmosfer meydana geldi. Hava koşulları, rüzgar ve yağmur derken okyanuslar oluştu ve yeryüzünün çehresi zaman içinde değişti. Kraterler zamanla kapandı ve gezegenimizin yüzeyi perdahlandı. Aysa bu perdahlama sürecinden hiç geçmemiştir. Ayın atmosferi yoktur. Yağmuru veya rüzgarı söz konusu değildir. O yüzden çocukluğundan kalma sivilceleri hala yüzündedir. Ayda hala birçok krater vardır. Yeryüzünde ise çok daha az sayıda. Bizi koruyan ve kollayan atmosferimiz sayesinde.